Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Bu videomuzda Eylül ayı sizleri nasıl etkiliyor ondan bahsedeceğim. Eylül'ün ilk günlerine baktığımızda ikili ilişkilerde biraz hayalci olmamaya dikkat edilmesi gerekiyor. Bir anda ortaya çıkan bir takım belirsizlikler olabilir. Çok anlam verilemeyen durumlarla karşılaşılabilir. Özellikle Eylül'ün ilk günlerinde. Herhangi bir konuda karar vermek ya da harekete geçmek için aslında 6 Eylül haftasını beklemek daha verimli olacaktır sizler adına. Yine 1-4 Eylül arasına baktığımızda sağlık konularında bir takım hassasiyetler var. O yüzden herhangi bir emare gördüğünüz zaman daha dikkatli olmaya, üzerinde durmaya önem gösterin. Ve 7 Eylül'e geldiğimiz zaman 7 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Etkilerini 5 Eylül gibi hissetmeye başlayacağımız bu yeni ay aslında olumlu etkilere sahip. Uzun zamandır üzerimizde bulunan gerginliği biraz daha hafifletecek, bizi rahatlatacak bir yeni ay görünümü. Hem işle ilgili konular hem de ikili ilişkilerde sizleri etkileyecek bu yeni ay. Bu süreçte biraz daha mantık odaklı olmak, duygusallıktan ziyade mantıkla karar verme eğilimi içinde olacaksınız. Olaylara daha objektif yaklaşmak ve bir süredir kaçan dengeleri tekrar yerine getirme isteği hakim. Gündelik düzen, gündelik akışla ilgili bir takım yenilikler yapma, bu alanda girişimlerde bulunma hali söz konusu. Çalışma ortamı ile ilgili ya da çalışma arkadaşları ile ilgili bazı değişimler olabilir. Bu konularda bir takım kararlar verebilirsiniz ve uzun zamandır istediğiniz bir evcil hayvan almak gibi niyetiniz varsa bu dönemde aslında bir evcil hayvan edinmek için son derece uygun bir dönem. Sağlık ve beslenme düzeni de bu yeni ay döneminde elden geçirmek istediğiniz konular arasında olacak. Belki yeni bir diyete başlamak, yeni bir beslenme programına başlamak sizin için uygun olabilir. Ve 10 Eylül 7 Ekim aralığında bizim sevgi lisanımızı gösteren Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. 7 Ekim'e kadar Akrep Burcu'nda ilerleyecek Venüs bu süreçte daha fazla bizim duygularımızın yoğunlaşması, derinleşmesine sebep olacak. Aynı dönemde tüm Eylül ayı boyunca Merkür terazide, 15 Eylül'den itibaren de Mars terazi burcunda, Mars'ın ve Merkür'ün yapmış olduğu terazi vurgusuyla Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi aslında kendimizi değerli hissetme halimizin biraz daha ilişkiler üzerinden sorgulanacağını gösteriyor. Peki yükselen Koç ve Koç burçları Venüs'ün bu akrep geçişinden ne alanda etkilenecekler? Maddi konularda biraz daha talepkar olma hali var Venüs akrep geçişinde. Özellikle giderlerin artması, daha yoğun harcamalar yapma hali söz konusu. İlişkilerde de biraz kıskançlık konuları bu dönemde sizi daha fazla yorabilir, sizin daha fazla gündeminizde olabilir. 7 Ekim'e kadar çok fazla takıntılı olmamaya, kıskançlık tuzağına çok fazla düşmemeye dikkat edilmeli. Ve 15 Eylül 30 Ekim arasında Mars da burç değiştiriyor. Mars Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçecek. Bizim irademizi ortaya nasıl koyduğumuzu ve aslında bizi neyin harekete geçirdiğini gösteren Mars, Terazi Burcu'nda çok uyumlu değil, çok rahat etmediği bir burçta aslında. Çünkü Mars daha fazla savaşçı ve ben demeyi öne çıkaran bir gezegen. Terazi Burcu ise daha fazla biz diyen ve diplomatik bir dili, diplomatik bir tarzı benimseyen bir burç. İkisi yan yana geldiği zaman bizim davranışlarımız aslında bu dönemde biraz daha içimizden geldiği gibi değil, aslında karşı tarafa uymaya çalışan, uyumu bozmamaya gayret gösteren tarzda olacak diyebiliriz. Yükselen koçlar da daha fazla bu Mars'ın terazi geçişini ikili ilişkiler üzerinde yaşayacaklar. İkili ilişkilerde karşı tarafa daha fazla öncelik veriyor olacaklar. Aynı zamanda işbirliği yapılan konular, ortaklı ilişkiler, bu alanlarda da hep dengeyi tutturmak adına karşı tarafa daha fazla öncelik verilebilir bu dönemde. 14-17 Eylül tarihlerine baktığımız zaman da bu tarihlerde gergin açıların olduğunu görüyoruz. Özellikle koç ve yükselen koçlar gruplarla ilgili alanlarda bu tarihlerde çok rahat hissetmeyebilirler. İkili ilişkilerde de yanılgıya açık olma halleri var. Bu yüzden bu dönemlerde çok önemli karar vermemek önemli. Ve 21 Eylül'e geldiğimiz zaman da 21 Eylül'de Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Eylül ayının son haftasının biraz daha gergin geçmesine sebep olacak bir dolunay yaşıyor olacağız. Maneviyatla somut fikirlerin biraz çarpıştığı bir dolunay bu dolunay. Merkür'ün açısı sebebiyle de Olaylar olduğundan daha farklı görülebilir, olayları daha farklı algılayabiliriz. Biraz yanılgılara da açık bir düzlem var dolunay döneminde. Koçlar ve yükselen koçlar bu süreçte ikili ilişkiler üzerinden yine sınanıyor olacaklar. İlişkileriyle ilgili gizli kalmış konular bir anda ortaya çıkabilir dolunay süresince ya da uzun zamandır bitirilmemiş bir konuyu sonlandırma hali, tamamlama hali gerçekleşebilir. Bu dönemde biraz ayağı yere sağlam basmak gerekiyor, onu söyleyebilirim. Ve sağlık konusunda da bel ve böbrek bölgelerinde hassasiyet olacağından bu bölgelere dikkat etmekte fayda var. Ve ayın sonunda Eylül ayının 3. önemli gökyüzü görünümü olan Merkür Retrosu gerçekleşecek. 28 Eylül ve 20 Ekim arasında gerçekleşecek olan Merkür Retrosu bizi daha fazla Terazi burcunda olduğundan dolayı ilişkiler konusunda sorgulatacak. Siz koçlar ve yükselen koçlar bu ilişkiler doğasını çok daha yoğun yaşayacaksınız. Retro döneminde geçmişe ait ilişkilerdeki sorunlar tekrar gündeme gelebilir ya da eski sevgililerle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda ortaklı yapılan işler varsa bu alanlarda da çıkmış pürüzler, geçmişe ait sorunlar tekrar uğraşılmak durumunda kalınabilir. Mümkün olduğu kadar bu süreçte farklı bir bakış açısıyla olaylara yaklaşmak önemli. Adaleti sağlamak da çok önemli olacak bu Terazi burcundaki Merkür Retrosu'nda. Adil olunmamış, ilişkilerde hakkın alınmadığı düşünülen noktalar daha fazla gündeminizde olacak. Ve Eylül'ün sonunda 29 Eylül'de sezgilerin, merhametin yüksek olduğu bir gün yaşıyoruz gökyüzündeki açı sebebiyle. Geçmiş konuları çözmek, şifalandırmak için bugün değerlendirilebilir. Hepimize verimli ve keyifli bir Eylül olmasını diliyorum. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.